Komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde Sinop ili Dikmen ilçesi Merkez Kıyam Mahallesi ile Büyükdağ Köyü Tereli Mahallesi arasında yeni açılacak yolun yol ağına alınmasını uygun görmüştür. Takdir Yüce Meclisi'ndir. Komisyon üyesi Durmuş Bayrak Bey'in daireden teknik rapor yok, konu yeri incelemedik, yolun kime ait olduğunu da bilmiyoruz diye şerhi vardır.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı?
Valla çoğunluğunuz var.
Abdullah Bey.
Yani istediğiniz yolu yol ağına alın, istediğiniz yolu yol ağından çıkarın, denizi kurutun, göl yapın. Bizim fazla derdimize değil. Yani hiç derdimize değil. Şimdi siz burayı yaptırabilecek misiniz, yaptıramayacak mısınız? Ben burayı çok merak ediyorum. Siz burayı yaptıramayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bizi yok sayıyorsunuz. Yok saydığınız için yaptıramayacaksınız. Hadi yaptırın görelim.
Sebep ne Abdullah Bey?
Sebebini o zaman söyleyeceğim işte.
Biz yaptırırız onu size.
Bak sen deminki önergeni reddettirdin. Bak sen bu kadar yaparsın işte.
Hangisini?
Demin Türkiye'nin milli eğitimi.
O bizim kendi aramızda olanmış. Ona kimse bilemez.
Ha, mecliste kendi aranda yok. Mecliste biz varız.
Tamam Abdullah Bey, tamam.
CHP grubu var.
Biz 15 kişiyiz.
Oo, öyle bir şey yok.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum.
Öyle bir şey yok.
Kabul edenler, etmeyenler
Daire ne işe yarıyor teknik raporu almayacaksak?
oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Kapatalım daireyi. Dairenin kapatılmasına evet diyorum. Madem teknik rapor istemiyorsunuz kapatılsın.
Abdullah Bey.